Görüyor musunuz? Burası nereye çıkıyor? Baksana. Orada kuru kafa falan da var. Yani oraya gömmüşler. Bu da bir mezar herhalde muhtemelen. Ya mezardır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şanlıurfa Nekropol'deyiz. Bugün burada zamanında soylu aileler, Roma İmparatorluğu, Komageneler kendi kendilerini defnetmek için hazineleriyle birlikte kendilerini buralara gömüyorlarmış. Ve bizim bilmediğimiz daha belki birçok sır var buralarda. Çok eski medeniyet ve eski yaşam tarzları. Bugün sizlerle beraber işte bugün burayı geziyoruz. Böyle bunun gibi eski yapı var. Gerçekten bak ses de yankı yapıyor. Heyecanlı, heyecan verici. Gördüğünüz gibi eski oyuklar, şu yerdeki mezara benziyor özellikle şurası. Çok eski yapı. Yani zaten buradaki taşlar bile eski. Yani zamanında arkadaşlar burası eski insanların villası gibi bir şeymiş. Düşünebiliyor musunuz? Burası eski insanların villası gibi bir şeymiş. Hemen başka yerlere de bak. Burada insanlar eskiden yaşıyormuş. Gerçekten muazzam bir şey. Mezar odasına doğru giriyoruz. Şu mağaranın içinden geçiyoruz da bu nasıl bir mağara abi ya? Baksana oda şeklinde yapmışlar. Burası arkadaşlar, burası eski insanların mezarı. Görmüş olduğunuz gibi orada kuru kafa falan da var. Yani oraya gömmüşler. İçeriye girişimiz yasak olduğu için bu şekilde çekim yapmamız gerekiyor. Gerçekten acayip şekilde insanı tuhaf hissettiriyor burası. Eski insanların villası gibi bir şey, yaşam alanları. Bakın bir şu tarafa bakın, buradan içeriye de giriliyor. Hatta biz girelim. Yani şurası yasak ama bir şey olmaz herhalde buradan girirsek. Şuradan gelelim. Aa, burası nereye çıkıyor? Baksana. Hop. Bak dikkat et, çukur var burada. Bakın burası da oradan gelmiş olduğumuz yer. Burası da böyle bir yaşam alanı. Bak şu tarafa bir bakın. Burası gerçekten şok edici bir yer. Orada da mezarlık var. Hatta içine girelim. Mezarlığın içine de girmedik demeyiz. Yani burada diz boyu bir şekilde yapılmış. O tarafta da soylu birisinin mezarı herhalde orası da. Burası da muhtemelen soylu bir abimizin ya da amcamızın mezarı. Gerçekten bilmiyorum, görmüş olduğunuz gibi buradan da çıktık. Şimdi diğer mağaralara falan giriyoruz. Ya muazzam bir şey bu tarihi anlatabilmek tuhaf bir duygu. Yani şimdi burada siz şu tarafa doğru bir bakın hele, eski malzeme, yani eski yapılar. Bir şey. Şu anki çoğu binalar ve bu da Şimdi gençler görmüş olduğunuz gibi burada bir mağaraya daha girdik. Muazzam dehşet bir şey. Bakın bu tarafı önce bir gösterelim. Yani bak bak burası neresi? Bu da bir mezar herhalde muhtemelen. Ya mezardır ya da küvettir muhtemelen.
Ya da küvet.
Girelim mi içine?
Yar, gir gir.
Aha. Bakın eski insanlardan bugüne görüyor musunuz? Burada bir küvet daha var. Burada bir küvet daha var.
Osmanlı mimarisi hamamı değil mi bunlar?
Evet, muhtemelen Osmanlı mimarisi hamamı. Bu kısımda çok mükemmel. Bak bak bak. Görüyor musunuz? Yaşayan ölüleriz biz.
Ölenler
Bakın şimdi ışıklandırma yok, eskiden de bu ışık neyse. Şimdi gençler burada bir mağara daha var. Mağaralar gerçekten insanın kokusu değişik. Görmüş olduğunuz gibi buralarda aynı şekilde diğer mağaralarla aynı. Ya burayı nasıl yaptıkları insanın Göbekli Tepe gibi bilinmiyor ya. Tuhaf. Bu arkadaşımız da yattıkça yatıyor. Yatalak oldu burada. Gel. Şimdi gençler görmüş olduğunuz gibi bakın burada da yazılar. Nece yazıyor bilmiyorum. Artık bu ne yazısısa tepedeki.
İngilizce.
İngilizce. Bu nasıl İngilizce?
Aynen. Bak. Bak.
Yazı işte İngilizce yazısıymış.
Toyuprot.
Yerdeki bu simgeler de gerçekten tuhaf. Ne anlama geldiğini hala şu an bile bilmiyoruz. Bakın burada yine bir kapı gibi bir giriş var. Gerçekten muazzam.
Kapı.
Gel. Gençler bakın burada bir nenemiz var. Ton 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 nine. Nine mi diyeyim, genç mi diyeyim, içeriye girdik korkuttu bizi. Şimdi burada askeri.
Sparta askeri. Bak bu Roma'da.
Oo, bu yerin içine ne var acaba? Girmemiz yasak olmasa girerdik.
Mezar.
Burası da mezar. Bu da görmüş olduğunuz gibi lahit mezarı. Yani biraz günümüz çağ mezarlarına da benziyor ama çok da benzemiyor. Yani yerdeki mezarlara kıyasla gerçekten iyi. Bu ara nereye gidiyor lan? Gel. Hop. Aa, kafana dikkat et. Aa, bakın burada iskeletler var. Dokunabiliyor muyuz? Dokunuruz herhalde ya. Ya taş. Bu gerçek kemik değil.
Bunlar
Onu anlayabiliyoruz. Ama muazzam bir kokusu var. Bak burada da var. Bu da yani bunlar sahte kemik arkadaşlar. Aynı şekilde bu kemik de sahte. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu asker muazzam. Yani gerçekten heykel olmasına rağmen güzel yapılmış.
evet.
Saçındaki saç, süpürge.
Süpürge.
Görmüş olduğunuz gibi bir mağara daha var burada. Bu mağara, bak bak hemen girmeden karşımızda ne var? Bu put, put. Görmüş olduğunuz gibi burada put şeklinde yapılmış kapıda bekleyen muhafızlar, videonun girişinde de dediğimiz gibi. Bakalım, bir bakalım hele şu iki tane muhafız gibi buradaki muhafızlar şu odayı koruyor. Bakalım nereye koruyormuş.
Yani muhafızlar burayı koruyormuş. Zamanında burada değerli şeyler varmış demek ki. Burası da olduğunuz gibi burada bir tekerlek tarzında kapı var. Bunu böyle sürüklüyorlar, bu kapı kapanıyor. Bunu anlamayacak bir şey yok.
Ama tutacağız.
Görmüş olduğunuz gibi burası da bizim oda tarzlarına benzeyen, fazla oyuk olmayan düz bir oda. Görmüş olduğunuz gibi burada çivi izleri var. Burayı kıra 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 böyle oyuk şeklinde oda oluşturmuşlar. Gerçekten muazzam bir güç ve sabır istiyor. Bu da herhalde pencereleri zamanında. Buradan çıkalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu mağaralar da bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bir like, abone.
Bir like, abonenizi alırız. Bu tarih kokan yerler gerçekten muazzamdı. Sen orayı çek.
Oğlum.